A101 marketlerde bu hafta Perşembe başladı aldın aldın fırsatlarında gıda temizlik ürünleri de var şüphesiz. 6 Şubat'a kadar geçerli bu indirimli ürünlere birlikte bakalım market fırsatları. Milkten tereyağı yarım kilogram 159 lira. Dondurulmuş piliç but ızgara 1 kilosu 179. Pidemiz dondurulmuş kaşarlı pide 126 TL, 3 tane var içinde. Torku yarım yağlı süzme peynir 750 gram 119 lira. Döner şah dondurulmuş piliç döner 750 gram 140 TL. Sek zeytinli kekikli taze peynir 150 gram 40 TL. Bahçıvan labne 180 gramlık üçlü paketi 89 lira. Ponti dondurulmuş kıymalı patatesli tepsi böreği 800 gram 159 lira. Barilla makarna çeşitleri 500 gram standart makarna gramajı 33,50. Galle salatalık turşusu 3 kilogramlık 119 lira. Galle karışık turşu 3 kilogramlık 99 TL. Nature Food keten tohumu, chia tohumu ya da kinoa, beyaz kinoa her biri 59 TL, 140-150 gram arası. Nestle Coffee Mate kahve beyazlatıcı 625 gram 135 lira. Polonez çemeni sıyrılmış dana pastırma 150 gram 159 lira. Torku sütlü içecek çeşitleri 25 TL. Hanımdan peynir helvası 250 gram 35 lira. Cif banyo ve mutfak krem temizleyici ikili paketi 109 lira. Newell at kestanesi balsam 75 TL. Vazelin vücut losyonu çeşitleri 200 ml 115 lira. Hippo gider açıcı ultra çamaşır suyu 750 gram 34,50. Alaçatı kurabiye çeşitleri 250 gram 65 TL. Çerezya Antep fıstığı 250 gram 159 lira. Doğu meyve suyu çeşitleri altılı paketi 49 lira. Doğanay gurme acılı şalgam suyu 2 litre 54 TL. Fanta egzotik gazlı içecek 1 litre 32 lira. Ülker Çiziviç haşhaşlı üçlü paketi 40 TL. Ülker çikolata 70 gram 45 TL. Ülker Probis üçlü paketi 40 TL. Ülker Hanım Eller Asorti 150 gram 25 lira. Kahve Dünyası Çokoliko 100 gramlık toz 29 lira. Çerezoz mısır cipsi 10 TL. Kahve Dünyası gofrik çeşitleri 24 TL. Vins Antep fıstıklı çıtır kadayıflı Dubai çikolatası 109 lira. Togo gofret çeşitleri 15 lira. Ülker Çoko Prens 12 TL. Videoyu beğenip abone olalım, destek olalım. Çok teşekkür ediyorum. Aldiva gofret 3 TL. Ülker Biskrem Ekstra 27 lira. Kekspır soslu kek 8 TL.
Cipso patates cipsi 36 lira. Malatya Pazarı yer fıstıklı cezerye 12 lira. Malatya Pazarı Antep fıstıklı cezerye 15 TL. Kekspır Hindistan cevizli kek 9 lira. Ülker Olala 15 TL. Fenomen karışık meyve aromalı şeker, Polonya şekeri, bu da 7 TL. Çok teşekkürler desteklerinize. Diğer videolara göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.